Nairobi'nin en büyük gecekondu mahallesi Kibera'dayız.
Kim demiş ki engelli olan bu kız Nairobi'de Kibera'ya gelemez?
Tehlike denince akla gelen yerlerden bir tanesi.
Kim aradıysa bir de tek ya. Başına bir şey olur, bak ölür.
Yoksulluk ise günlük hayatın bir parçası.
Oha lan, çok güzel. Bob Marley var lan.
Çok iyi değil mi?
Yurt neighborhood yani. Aynen. Ha, öyle ya. Elif abla her türlü çamura gireceksin canım.
Aslında sokaklar engelli için hiç de uygun değil. Altyapı yetersiz, etraf ise çok kirli. İnsanları bir o kadar da sevgi dolu. Her şeye rağmen çocuklar ise mutlu.
Evet.
Zorluklar ne kadar çok olsa da dayanışma hep var, umut ise hep taze. Ve anladım ki engelimle gezmeme rağmen dünyayı hissetmemin önünde bir engel yok.